Çocuklarda sıkça görülen alerjiyle ilgili bilgiler veren çocuk hastalıkları uzmanı Yusuf Deniz, alerji belirtilerine karşı hastaneye başvurmaları gerektiği konusunda aileleri uyardı. Vücuda giren, vücudun temas ettiği maddelere karşı vücudun verdiği aşırı reaksiyon olan alerji hayat kalitesini düşürüyor. Medline Hastanesi Çocuk ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Yusuf Deniz, özellikle çocuklarda sıkça görülen alerjiyle ilgili önemli bilgiler verdi. Uzman Doktor Yusuf Deniz, alerjinin ne zaman görüldüğünü açıkladı.
Alerji çocuklarda bebeklik çağından itibaren başlayabiliyor. Ta 2-3 aylıktan itibaren başlayıp erişkin dönemine kadar devam edebiliyor alerjiler. Alerjiler çocukluk çağının çok sık görülen hastalıklarındandır.
Uzman Doktor Deniz hangi durumlarda alerji testinin yapılması gerektiğini ifade etti.
Alerji testi özellikle alerjik rahatsızlıklar olan çocuklarımızda alerjik rinitli, astımlı, süt alerjisi özellikle bebeklik döneminde de olabiliyor. Bebeklik döneminde süt alerjileri ve çoklu gıda alerjisi olan, egzaması aşırı derecede döküntüleri olan çocuklarda yapılır. Anafilaksi ve ürtiker durumlarında özellikle anafilaksi varsa orada çok şiddetle zaten alerji testini mutlaka yapılması gereken durumlardır.
Yusuf Deniz alerji testini bölgede sadece kendilerinin yaptığını da sözlerine eklerken belirtilere karşı hastaların hastaneye başvurmaları önerisinde bulundu.